Superleto seramik kesme makinaları profesyonel kullanıcılar için yüksek standartlarda üretilmekte ve dünyanın çeşitli ülkelerine ihraç edilmektedir. Kristal markası altında hizmete sunulan Superleto, sahip olduğu patentler ve üstün tasarımıyla işini ciddiye alan seramik ustalarının vazgeçilmez yardımcısıdır. Yarı profesyonel olarak geliştirilen Superleto seramik kesme makinaları ihtiyacınıza göre üç farklı ebatta üretilmektedir. Çelik gövdeye sahip makinede gövde üzerine bağlanmış bir kızak bulunmaktadır. Kızak üzerinde hareket eden kesici kol, rulmanlı mekanizması sayesinde sıfır boşlukludur ve hatasız kesim yapmaktadır. Kol üzerine monte edilmiş geniş ağızlı ilave kırıcı, kalın ve uzun seramiklerde kırma işlemini çok kolaylaştırmaktadır. Kırılacak seramikler gövde üzerindeki çelik dayama panjurlarına yaslanmalıdır. Plastik cetvele dayanmadığından emin olunmalıdır. Seramiklerin daha düzgün kırılması için kırma işlemi her zaman çizimin bittiği en uç noktadan yapılmalıdır. Makinanın kesici kol mekanizması Türk Patent Enstitüsü tarafından faydalı model patent koruması altındadır. Tabanı destekli olup çelik levhadan üretilmiştir. Gönye üzerindeki plastik aparat sayesinde kırk beş derecelik kesimler yapılabilmektedir. Gönye alüminyum enjeksiyon dökümdür. Boyalı parçalar elektrostatik toz boya ile kaplanmıştır. Elmas olarak bilinen kesici uç tungsten karbür olup Almanya'dan ithal edilmektedir. Elmas uç gerektiğinde kolayca değiştirilebilmektedir. Yeni geliştirilmiş olan lazer sistemi son kullanıcılar için büyük avantaj sağlamaktadır. Kullanım sırasında lazer ışığını seramiğin kesileceği hattı hassas bir şekilde göstermektedir. Bu sayede seramikler kalemle çizilmeye gerek kalmadan istenilen açıda kesilebilmektedir. Lazer hizalama ayarı ve pil değişimi bir anahtar yardımıyla kolayca yapılabilmektedir. Lazer sistemi patentli olup başka bir markada yoktur. Dünyada sadece kristal ürünlerinde bulunmaktadır. Kristal kullanıcısı olarak artık siz de dünyanın çeşitli ülkelerinde işini başarıyla yapan profesyonellere katıldınız. Hesaplı Türk kalitesini teknolojiyle buluşturan kristal seramik kesme makinalarını tüm işlerinizde güvenle kullanabilirsiniz.